Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sandviçli poğaça tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerim şöyle sıcağa yakın 1 su bardağı su, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağını tam doldurmayacak şekilde sıvı yağ, 1 paket kuru maya ve yarım su bardağı, yani 1 çay bardağına yakın toz şeker, alabildiğince un kullanacağım. Videomu sonuna kadar izleyerek kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Hemen başlamak istiyorum. Öncelikle bir paket mayayı yoğurma leğenime alıyorum. Üzerine sıcağa yakın olan bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ilık sütümü koyuyorum. Şekerimi alıyorum. Bütün malzemelerimi önce elimle güzelce karıştırıp mayamı eziyorum. Sıcaklık ve şeker mayanın çabuk mayalanmasını sağlıyor. Bu tarifim için yaş maya da kullanabilirsiniz bir paket. İçerisine hemen sıvı yağımı alıyorum. Malzemelerim bu kadar. Ve unumu ilave edeceğim. Ve alabildiğince unumu katarak hamurumu yoğuruyorum. Unumu biraz kattıktan sonra unumun etrafına şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun toplanma aşamasında elimizi sıvı yağa batırarak çok daha fazla un katmadan hamurumuzu toplayabiliriz. Evet, çok çabuk toplanıyor.
Evet, hamurumu yoğurdum. Bir kase unumdan bu kadar unum arttı. Alabildiğince yumuşak bir hamur olmasına dikkat ediyoruz ve üzerine kapatarak sıcak bir ortamda yarım saat hamurumuzu dinlendireceğiz, bekleteceğiz, mayalamasını bekleyeceğiz. Evet, mayalanan hamurumun havasını aldıktan sonra şekil vermeye başlıyorum. Fırını açıyorum. Güzel bir mayalı hamur hazırladıktan sonra öncelikle şekil verip sandviçlerimizi pişireceğiz. Böyle yuvarlaklar alıp boş bir şekilde pişireceğiz. Şu şekilde. Evet, iç malzemelerini istediğimiz şekilde sandviçlerimizi koyarak hazırlayacağız. Sandviç poğaçalarımın üzerine bir tane yumurta sarısı, bir kaşık yoğurt ve biraz da zeytinyağı katarak oluşturduğum karışımdan güzelce sürüyorum. Güzel kızarsınlar diye. Ve önceden ısıtılmış sıcak fırınımı kapattım. İçerisine tepsimi bekletip mayalandıracağım. Bir 5 dakika sonra da altını açarak 180 derecede poğaçalarımı pişiriyorum. Sandviç poğaçalarımızın üzerine susam da ekebilirsiniz. Ya da çörek otu.
Ya da sade yapabilirsiniz. Ben şöyle azıcık bir susam sepiyorum. Evet. Hemen fırına alacağım tepsimi. Evet, sandviç poğaçalarımın içini hazırlamaya sıra geldi. Şöyle açıyorum poğaçamı. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar poğaçalarım, yumuşacık, pamuk gibi. Evet, bir tanesinin içerisine biber salçası sürüyorum. Evet, içerisine kıvırcık marullarımı alıyorum. Ve peynirlerime geçiyorum. Kaşar koyuyorum. Beyaz peynir alıyorum. Salatalık alıyorum. Ve en üstüne domates alıyorum. Evet. Birinci sandviçim bu şekilde. Tabağıma hazırladım. Diğer sandviçime geçiyorum. Buna da arkadaşlar zeytin ezmesi alıyorum. Siyah zeytin ezmesi aldım. Üstüne kıvırcık marulumu alıyorum. Yeşil zeytinimden alıyorum.
Biraz peynir alıyorum. Ve domates alıyorum. İkinci sandviçim de hazır. Bir diğer sandviçime geçiyorum. Bu sandviçimin içerisine krem peynir sürüyorum. Bolca. Evet. Kıvırcık marulumdan alıyorum. Kaşar alıyorum. Biraz peynir ve salatalık. Ve üstüne de domates alıyorum. Evet, üçüncü sandviçim de hazır. Krem peynirimden sürüyorum. Ve yumurtalarımdan alıyorum. Evet, ben yumurta haşlamasını böyle baharatlar hazırlayarak kullanıyorum. Kuru nane, kekik, pul biber ve tuz karışımı çok yakışıyor yumurtaya. Üzerine tekrar beyaz peynir alıyorum. Beyaz peynir, evet, alıyorum. Ve en üstüne de turşu alıyorum. Kornişon. Evet, diğer sandviçim de bu şekilde. Evet, bu şekilde sandviç poğaçalarımızı istediğimiz şekilde hazırlayabiliriz. İsterseniz salam sosis de kullanabilirsiniz ya da sucuk kızartarak içerisinde. Evet. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun diyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.